Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ganimet harcamaktan veya asker savunma yükseltmekten daha çok e, birkaç duyuru yapacağım ve bunlar hakkında konuşacağım diyebilirim. Öncelikle bildiğiniz üzere dün akşam YouTube kanalımız çalındı. E, bu da takipçilerimizin üzerinden, yani takipçilerimizden bir kişi bu hesabı çalmaya kalkıştı. E, nasıl olduysa güvenlik önlemlerini almıştım fakat YouTube hesabım nedense çalınmış. E, kesinlikle bundan sonra böyle bir olayla karşılaşmayacağız. Bütün önlemlerimi aldım. E, bütün her şeyin önlemini aldım diyebilirim. Öncelikle bunun hakkında duyuru yapmak istedim. Onun dışında videolarımızı da silmiş bildiğiniz üzere. Gerçekten karaktersiz bir arkadaş olduğunu belli etti. Kusura bakmayın yani. Çünkü tamam, hesabı çaldı diyelim. E, videoları silmesinin sebebi sadece bizim önümüzü kapatmak. Yani bizim YouTube kanalımızı engellemek tarzı bir şey. Yoksa gidip başkasına da yapar bunu. Bu başkasının videolarını da çalar. Yani siler. Fakat geldi bizim videolarımıza engel atıp yani videolarımızı sildi diyebilirim. E, herhangi bir e, video bitirme veya YouTube kanalını durdurma, video atmama gibi bir şey olmayacak. Bundan sonra devamlı olarak günlük iki video gelecek. Gerekirse haftada iki günde yayın açacağız. Daha güzel içerikler üretip daha güzel içeriklerle karşınıza çıkacağımdan emin olabilirsiniz. Sadece köy incelemeleri değil, sadece sıfır on üç değil, birçok farklı saldırılar, birçok farklı klan savaşlarıyla birlikte e, daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Gerçekten e, arkadaşımızın videolarını silmesi benim zoruma gitti diyebilirim. Fakat bundan sonra devamlı olarak daha güzel videolar ve daha güzel içerikler çıkartmaya devam edeceğim. E, isterseniz burada birkaç tane yükseltme yapalım. Zaten bu hesabı çekilişle birlikte bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Bunu da son bir kez yükseltmiş oluruz. Öncelikle dört buçuk milyon altın, dört milyon da iksir var. yüz yirmi üç bin de kare iksirimiz var. Herhangi bir ganimet kasması yapmadım. En son geçen videoda oynamıştım. Zaten yaklaşık on altı saattir, e, hesabı kurtarmakla uğraşıyorum ve sonunda kurtarabildik. Gerçekten yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Emirhan Özen ailesinin büyüklüğünü görmüş olduk. İlk kez de olsa Emirhan Özen ailesinin büyüklüğünü gerçekten görmüş olduk. Ben şöyle bir hız basmak istiyorum. Bundan sonra gerçekten videoları daha eğlenceli ve daha güzel bir şekilde, e, izletmeye çalışacağım sizlere. Siz de içerik önerilerinizi bana yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sanırım bu videoyu saat altı gibi yüklemesem de saat yediyi bulur. Bunu yüklemem belki sekizi bulur. Fakat bundan sonra devamlı olarak saat on iki ve, e, akşam altı veya yedide videolar gelecek. E, sizden sadece şunu istiyorum. Bu videomuza like atıp yorum atarsanız ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız bize çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Çok konuştum. İsterseniz yavaştan videomuza geçelim.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Evet arkadaşlar, bugün Köyümlas on hesabımızdayız ve bebek ejder bastık. Ee, gördüğünüz üzere Valkyrie ve atıcı görevleri de var. İsterseniz Valkyrie ve atıcı görevlerini de yapalım. Sadece yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Şöyle yan köyde bu durumda zaten iki bin iki yüz on beş kupası var. Belki videolarımızı kurtarma ihtimalimiz var. Fakat kurtaramasak da gerçekten videolarımızı sonuna kadar izlerseniz bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ee, Kral kırk altı bin, Kraliçe de altmış iki bin istiyor. Bugün ikisini de vereceğiz. Belki bir hero'yu verip laboratuvardan da bir yükseltme yaparız. Belli değil, gerçekten bilmiyorum. İsterseniz şöyle bir savaşa gidelim. bin altı yüz yetmiş kupadayız. Ee, şu an depolarımız çok dolu değil. Ee, kara iksirimiz gayet iyi. Bize yeterli miktarda bulunuyor. Ee, şöyle beş yüz altı bin altın, beş yüz kırk iki bin de iksir var. İsterseniz şuradan ganimeti alalım. Evet, e, burada da beş yüz bine beş yüz bin ganimet alacağız. E, siz nasıl içerik istiyorsanız, hangi tür saldırılar, hangi tür içerikler istiyorsanız bana Instagram'dan ulaştırıp söylerseniz ben de o içerikleri elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Videoları nasıl daha eğlenceli yapabiliriz? Sizlere nasıl daha güzel içerikler sunabilirim? Bana Instagram'dan ulaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Discord sunucumuza da katılmadıysanız aşağıda açıklamada Discord sunucumuzun bağlantısı da var. Oradan da Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ben buradan hız bastım. Tekrar bebek ejder basmak istiyorum. Burada da yedi yüz seksen olmuş, iki bin altı yüz. Eğer aktif oynayan bir arkadaşımız varsa çok rahat bir şekilde yapar. Bugün dört tane işçimiz var. Öncelikle bir tane ordu kampımız kalmış. Bunu aradan çıkartsak gerçekten çok güzel olacak. Fakat ben şuradan bir tane X yayını basmak istiyorum. Neden derseniz zaten iki tane X yayı basılmış. Ben de bir tane buradan basmak istiyorum. Öncelikle bir tane X yayımızı basmış olduk. Onun dışında kraliçe, kral basabiliriz. Ama laboratuvarda ne basarım? Gerçekten onun hakkında bir fikrim yok. Tekrardan bir savaşa gidiyorum. Şöyle isterseniz ben bir rakip bulup hemen geleyim. Yaklaşık yirmi köy civarı arama yaptım. Gerçekten sonunda yedi yüz otuz bin altın, üç yüz seksen bir bin iksir ve yedi bin beş yüzde kara iksir açtı. Öncelikle şu kara iksir sondalarını almak istiyorum. Onun dışında bir tane de hava savunmasına indirmek istiyorum. Hava savunmasına şimşekler yetmedi. Fakat canını bayağı indirdik diyebilirim. Şuradaki altın madenlerini öfkelerle ve bebek ejderlerle alabiliriz. Onun dışında bize iksir de lazım. Hava savunmalarının sekiz seviye olması bizi gerçekten zorlayacak.
Neden derseniz çünkü bir seviye bebek ejderlere karşı sekiz seviye hava savunması çok yüksek seviye diyebilirim. yedi seviye olsa en azından biraz daha düşük kalır. Ben buradan çok oyalanmadan çıkmak istiyorum. Şöyle beş yüz yirmi dokuz bin altın, yüz doksan dört bin iksir ve üç bin altı yüz kırk beşte kara iksir almış oldum. Gördüğünüz üzere az önce de güzel bir ganimet aldık. Onun dışında bize çıkan ganimetler gayet iyi diyebilirim. Bu eski savaşlar zaten bunların tekrarı gözükmüyor. Fakat çok iyi ganimetler de almışız. Ben şuradan tekrar bebek ejder basmak istiyorum. Bugün iki hero'muzu birden yatırabiliriz çok rahat bir şekilde. Hatta ben kralı buradan bir üst seviyeye yollamak istiyorum. Kraliçeyi de kara iksirimiz çok rahat bir şekilde yetiyor. Hatta buradan da bebek ejderimizi bir üst seviyeye yolluyorum. Onun dışında bir inşaatçımız ile kraliçe, diğer inşaatçımız ile de hava bombası tarzı bir şey basabiliriz. Ben şuradan isteğimi atayım diyecektim ki zaten burada, e, çekilişle vereceğimiz klanda olduğumuz için isteğimi atamıyorum. Şuradan hemen ücretsiz eğitim iksirine konmak istiyorum. Onun dışında isterseniz tekrar bir savaşa gidelim. Şöyle arayalım. Güzel bir ganimet bulursak ben tekrar videoya döneyim. Tekrardan köy aradım ve altı yüz bin altın, altı yüz bin de iksir açtı. Ben buraya tekrardan bebek ejderler ile girmek istiyorum. E, madenler gerçekten dolu. Bütün altın ve iksirler madenlerde olduğu için çok rahat bir şekilde buradan altın ve iksiri alacağız. Ben iki yıldıza da girmek istiyorum diyecektim ki burada hava patlatıcılar bize çok sıkıntı çıkaracak. Evet, buradan altın ve iksiri alıp çıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, buradan yüzde elli alıp çıkacağım. Şuradan iksir toplayıcıyı da kraliçe ile almak istiyorum. Evet arkadaşlar, buradan yüzde elli üç aldık. beş yüz bin altın, beş yüz bin iksir ve üç bin yüz elli de kara iksir almış olduk. Şöyle tekrar bebek ejderlerimi bastım. İsterseniz yan köyde bir saldırı yapıp videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, güzel bir rakip açtı. Buraya saldırıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Şöyle savaş makinesini attım. Arkasından da dağınık şekilde cadıları yolladım. Bakalım buradan yüzde kaç alacağız. Hangi serimizin daha sık gelmesini istiyorsanız da e, topluluk kısmında oraya bir anket bıraktım. O anketi de oylarsanız beni çok mutlu edersiniz. Savaş makinesi de içeri giriyor. Şuradan eziciyi yıkarsak buradan güzel bir yüzde alabiliriz. Diyecektim ki cadılar gerçekten orada bombalara esir oldu. Ee, en azından yüzde elli alırsak bize yeter. Rakip belki tek yıldızda kalabilir.
Evet arkadaşlar, şu an yüzde kırk iki. Bence buradan yüzde elliyi alacağız çok rahat bir şekilde ve e, dediğim gibi oldu. Buradan yüzde elli üç aldık şu an. yüzde altmış civarı alacağız gibi gözüküyor buradan. Evet, cadılar hala temizlik yapıyor. Buradan şu an yüzde altmış iki aldık. Evet arkadaşlar, yüzde altmış iki aldık. Bakalım rakip ne yapmış? Büyük ihtimalle rakip bizden düşük aldı. Evet, dediğim gibi rakip yüzde elli üç ve tek yıldız almış. Buradan da basacağımız bir şey gözükmüyor. Duvar vesaire diyor. Sa- saat kulesi, bunları da basamıyoruz. iki yüz bin altın eksik. Onun dışında burada basacağım bir okçu kulesi var. Ve okçu kulesini bir üst seviyeye yollamak istiyorum. Evet arkadaşlar, okçu kulesini bir üst seviyeye yolladım. Onun dışında bir tane de yaylı tuzağı üst seviyeye yollamak istiyorum. Yaylı tuzağı da bir üst seviyeye yolladım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.